Burası Karaburun Sazak Köyü.
bin dokuz yüz yirmi dört yılında Lozan Antlaşması sonrası Rum halkı bu köyü terk etmek zorunda kalıyor. Ve buradan deniz yoluyla birlikte Yunan adalarına geç-, geçiş yapılıyor.
Köyün manzarası ne diyorsunuz çocuklar?
Çok süper manzarası var bence.
Bence çok güzel manzarası var ve çok ev var.
Burada bayağı bir hane yaşamış ya. Bayağı büyük bir yerleşim yeriymiş burası.
Evet.
Burayı Rumlar terk ettikten sonra, adaya geçtikten sonra buraya Türkleri getirmişler. Ee, Türkler bir süre burada durduktan sonra bakmışlar olmuyor. Ulaşım yok, yol yok, okul yok, hiçbir şey yok. Sonra onlar da burayı terk etmişler. O günden beridir burası boş. Türkler daha böyle yol olan yerlere yerleşmişler. Çok güzel. Bayağı bir hane varmış burada. Yani çok fazla ev var. Manzarası harika. Herhalde buradan Yunanistan'a gitmek çok kolay. Şimdiki şartlarda olsa herhalde o insanlar burayı terk etmezmiş. Çünkü artık yol da var, ulaşım da var, araç da var. Manzara şahane. Sadece ekilecek, biçilecek alan yok. Her taraf dağ, taş. Süper. Harika. Kaç yıldır bu evler yapmışlar ve hiç beton yok, bir şey yok. Sadece taş taş üstüne koyup çamur örmüşler aralarına ve hala sağlam. Birçok bina sağlam. Hani çatılar uçmuş normal. Burada nem, su, yağmur, terk edilmiş e, tadilat olmadığı için birçok ev böyle olmuş ama yani gördüğünüz gibi çok sağlam yapılar. Yani kaç yıl önce bunu yapmışlar ve tamamen insan gücüyle, araç yok, bir şey yok. E, hepsi ok gibi dizmişler. Penceresi var, kapısı var hepsinin. Şahane. Şimdi biz böyle lay lay geziyoruz ama bir zamanlar insanlar burada çok güzel şeyler yaşamışlar. Çok çekmişler. Savaşlar olmuş. Yapacak bir şey yok tabii. Hayat devam ediyor. Onlar savaşmışlar. Biz keyfini sürüyoruz.
Bina gibi bir şey vardı. Heh evet. Upuzun. Onlar nasıl duruyor dedim orada.
Ha.
Baksana şunlara.
Çamurla yapıştırmışlar ama nasıl baksana çok sağlam yapıştırmışlar. Çıkmıyor. Sen şunu bir çıkarttı ya.
Oğlum bayağı harbi çamurmuş lan.
Evlerin hala bu kadar sağlam kalması ne diyorsun Utku?
Yani işte zamanında neyle yaptılarsa
E, çamur ne yapacaklar?
şu anki evler bile belki de bu kadar sağlam olmayacak ileride. Şu görüntüye baksana ya. Şuna bak şuna.
Şahane. Burası mahalle arası galiba.
Evet.
Ege yine bir artı bir mi?
Amına koyayım ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Karaburun Sazak Köyü'nü gezdik. Burada drone uçuramadık. Hava şartları çok müsait değil. O yüzden sadece e, telefonla çekim yaptık. Her mahallesini size göstermeye çalıştık. Arkadaşlarla, çetenin diğer üyeleriyle. Bugünlük bizden bu kadar. E, izlerken inşallah zevk alırsınız. Buraları tanırsınız. İlla ki bir gün gelin, buraları yolunuz düşerse gelin, buraları görün. Burada bir tarih var. Birileri yaşamış burada. Şu anda dünyada o, muhtemelen hiçbiri yoktur herhalde. Hem de başka ülkeden birileri yaşamış.
Evet.
Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda ne çekeceğimizi şu an daha kararlaştırmadık. Öneriniz varsa onu çekeriz.
Yorumlara yazın önerileriniz varsa.
Her zaman söylüyoruz, yine söylüyoruz. Beğenip yorum atmayı, özellikle ve özellikle abone olmayı unutmayın. Bizim için abone olmanız çok önemli. En azından abone olduğunuzda, sayımız arttığımızda e, bizler mutlu oluyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Hadi bakalım.
Tekrardan görüşürüz bir dahaki videoda.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Macera Yeah. Eh, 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 eh. Geceye karışır sesler. Hadi ışıklar yanar, sokak uyanır. Adımlar yavaş, kafamda plan. Mesaj düşer, anlarım. Toplanıyoruz yine tamam. Ege gelir, Utku bakar. Ramazan hadi der çıkar. Konuşmadan bile biliriz. Bu anlar bize ait. Macera çetesi yan yana. Fazla söze Gerek yok. Ege, Utku, Ramazan, aynı ritim, aynı yol. Macera çetesi yan yana, kafalar rahat akışta. Birlikteysek sorun yok, hep aynı tarafta. Camlar açık, müzik düşük, şehir akar sessizce. Anı yaşa, kaydetme, kalsın bizde gizlice. Plan yok, acele yok, anlar yeter bize çok. Herkes başka bir yerde, biz buradayız brutal. Macera çetesi yan yana, fazla söze gerek yok. Ege, Utku, Ramazan, aynı ritim, aynı yol. Macera çetesi yan yana, kafalar rahat akışta. Birlikteysek sorun yok, hep aynı tarafta. Macera çetesi yan yana, fazla söze gerek yok. Ege, Utku, Ramazan, aynı ritim, aynı yol. Macera çetesi yan yana, kafalar rahat akışta. Birlikteysek sorun yok, hep aynı tarafta. Eh, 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 eh. Yeah. Eh, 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 eh.